Aylin Hanım. Bir 5 dakika bakar mısınız?
Başka bir şansın var mı? Bu kim diye sorsam bir cevap alabilir miyim acaba?
Arkadaşım çekilsene.
Emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Arkadaşım hadi bak hasta yetiştiriyoruz. Hadi, hadi çık.
Ha dokunma, dokunma, dokunma. Dokunma, dokunma. Dağlara atarız pusu, yine haram oldu gece uykusu. Dağlara atarız pusu, yine haram oldu. Şey yapıyorsun al. Seni düşürdüğüm için özür dilerim. 1, 2, 3, ay. 2, 3, 1.
Tamam, tamam. Kalk asker.
Sol.
Nerede yaptın askerliği sen bakayım?
Türkiye, Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Gürcistan.
Aferin, aferin. Hadi.
Sol.
Hadi çekil gidelim, hadi.
Allah kazasız belasız tezkereler nasip etsin arkadaşlar.
Sağ ol, sağ ol. Hadi. Allah'ım ya ne adamlar var görüyor musunuz? Hadi hadi bas gidelim.
Bin Aliço.
Araba?
Aldıracağım ben.
Merhaba.
Bu adamın kim olduğunu ben de bilmiyorum. Henüz. Ama benim için...
Sizin için çok önemli.
Aynen.
Kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Aynen.
O yüzden buraya getirdiniz.
Aynen.
Mutlaka iyileşmesi lazım.
Aynen.
Ben istifa ediyorum.
Aynen. Bir dakika. Bu nereden çıktı?
Ben sizin kirli işlerinizi yapmak için doktor olmadım.
Bir dakika. Burada bir yanlış anlaşılma var Aylin Hanım. Önce bir onu açıklığa kavuşturayım ben. Bu adamın bu hale gelmesinde benim en ufak bir payım yok. Ayrıca başka kimseye güvenemem. Başka kimseden mesleğini tehlikeye atmasını isteyemem çünkü.